Batık tırnakların bir tanesinde deforme tırnaktan kaynaklı olduğunu söylemiştik. Şimdiki hastamızdaki problemimiz giydiği ayakkabıya bağlı tırnağın altına onikoliz dediğimiz tırnak boşluğu oluşuyor. Bu tırnak boşluğu zamanla kıvrılarak hastada batık şeklinde eti içine kavrayarak acının oluşmasına ve batığın oluşmasına sebebiyet verebiliyor. Bu da deforme tırnaktaki yapacağımız bir işlem, birazdan göreceğiniz. Tırnak altı boşalması, ayakkabılara bağlı olarak gelişen deformasyon ve bu tırnağın kalınlaşması ve altının boşalması sonrası oluşan batık. Bu da batık türlerinden bir tanesi. Bu tarz hastalarımızda önce onikolizde olan bölgeyi tırnağın 3'te 1 olacak şekilde fazlasını götürmemek şeklinde temizleme yaptıktan sonra ayak yapısına göre gerekli olursa podotaping uygulamaları, tel uygulaması, bant uygulaması bu tarz tekniklere gidebiliyoruz. Ancak bu tırnakta ayak yapısı, ortopedik yapısı olarak çok gerek duymadığı ve baş parmakta çok büyük bir basınç olmadığı için sadece bakımlarla kontrol altında tutup ve tampon sistemiyle tamponlayarak tırnağın ya sağlıklı bir şekilde yatağa oturmasını sağlayacağız.